Evet arkadaşlar, bugün Ayazsız Brawl Stars oynayacağız. Ayaz Brawl Stars oynamayı çok seviyor. Güncelleyelim. Evet, giriliyor. Neler olmuş neler abi. Evet, Ayaz cini kazandırmış. Bu ne? Abi başlayacağım sana da ya. Ayaz neler kazandırmış. Oha Angelo. Ayaz şu an banyoya giriyor. Evet. Onsuz bir maç atalım kimle? Kimle atalım arkadaşlar? Öbür videoda, bu videoda söyleyin, öbür videoya göre yapacağız. Bazı seçelim şimdi. Ayaz banyoya giriyor. Banyo yapacak ve ben burada video çekeceğim. Aha, yendik.
Another day, another life saved.
Bak bak nasıl yeniyorum. Bueno.
I just wanted to help. Let the saving begin.
Mango, mango, mango.
Only a fool messes with my
Mango, mango, mango. Dön dön. Dön dön. Dön dön. Mango, mango, mango. Hayır, hayır yapma. Lan bu sniperi nasıl yenek lan? Dön dön dön. Dön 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 dön. Ya. Yenildik ya. Ayazsız bir maç yapalım demiştik ya. Bu arada Cuma İspanya Almanya maçı var. Ama nasıl yendik Avusturya'yı? Süpürge geliyor, ben konuşamayacağım. Bay bay. Hay Allah belanı versin ya. Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık, aldığı yolda. Leon, Spike, Rosen'de çıkardı. Bütün karakterler maxladı. Brawl Stars.
Hmm. Asu! Asu! Asu Gala Madrid! Asu! Asu! Asu Gala Madrid! Asu! A ya! Yine yenildik ya. Ayazsız maç oynuyoruz. Ama yenilip duruyoruz.
Stand back. Trained professional here.
<laughs> Bu arada bu arada ne diyecektim?
Ay, banyo kapısını açtım. Ne oldu? Video mu çekiyor ne? Ha, çıkıyor çıkıyor. Ay. Banyo kapısını.
Ayaz şaka yaptım arkadaşlar. Şu an banyodan çıktı Ayaz.
Oyun oyun Ayaz telefonunu oyun.
Hadi bir maç yenelim ya. Neyse arkadaşlar, ben sonra videolarını atarım. Hadi bay bay.
Göktuğ gel buraya Göktuğ.